Hepinize merhabalar. Piyasalar ve ekonomi gündemi için yoğun bir haftanın ardından yurt içinde ve yurt dışında yeni haftada da oldukça hareketli bir gündem bizleri bekliyor. Yurt içinde piyasalar Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın geçen haftanın son saatlerinde sürpriz bir şekilde görevden affını istemesi ve yerine Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Fatih Karahan'ın atanmasının etkileriyle güne başladı. Piyasalara baktığımızda piyasaların bu durumu olumlu algıladığını görüyoruz. Hızlı bir başlangıç sonrası piyasalar dengelendi gibi görünüyor. Az sonra borsa tarafına değiniriz zaten. Yurt içinde gündemin ana maddesi bugün açıklanan enflasyon rakamlarıydı. 2024 yılının ilk enflasyon verisi bu. Beklentiler dahilinde gerçekleşti. Ancak 9,5'a kadar geniş aralıkta bir beklenti vardı aslında Ocak ayı enflasyonunda. 2024 yıl başında artan vergilerin ve kontrol edilebilen fiyatların enflasyon üzerindeki etkileri açısından oldukça önemliydi. Tüketici fiyatlarına baktığımızda Ocak'ta 6,6'lık bir beklenti varken 6,7 geldi. Yıllık olarak baktığımızda %64,86 olduğunu görüyoruz. 64,76'lık bir beklenti vardı orada. ÜFE tarafına baktığımızda da %44,20'lik bir artış kaydedilmiş. Benim de beklentim bu piyasa beklentisinin biraz üzerinde olması yönündeydi. Çünkü kontrol edilebilen fiyat artışlarının oldukça fazla olduğu bir aydı Ocak ayı. Bir miktar daha yukarıda olabilirdi. Dediğim gibi 9,5'a kadar beklentilerin olduğu geniş bir aralık olmasına rağmen piyasa beklentisinin çok daha az olsa üzerinde bir gerçekleşmeyi gördük. Şimdi detaylarına baktığımızda TÜİK verilerine göre ana harcama gruplarına göre aylık en yüksek artış %17,68'de sağlık grubunda yaşanmış. Sağlık grubunu %12 ile 12,17 ile lokanta ve oteller, %10,25'te de çeşitli mal ve hizmetler izlemiş. Ocak ayında giyim ve ayakkabı fiyatlarındaysa bir düşüş söz konusu, %1,61'lik bir gerileme izlenmiş. Endekse kapsanan 143 temel başlıktan 2024 yılı Ocak ayı itibariyle 8 başlığın endeksinde düşüş gerçekleşirken 4 temel başlığın endeksinde değişim olmamış. 131 başlıkta ise artış gerçekleşmiş. Şimdi Ocak enflasyonu gerçekleşmesi ve enflasyonist baskıların takip eden aylara yansıması olasılığı, Merkez Bankası'nın biliyorsunuz ki %36 idi yıl sonu hedefi. Bu bağlamda bu son PPK toplantısı sonrası şekillenen yeni para politikası duruşunun piyasalar tarafından yeterince sıkı algılanmaması gibi bir problem oluşturuyordu. Bu problemin giderilmesi için enflasyon raporu basın toplantısının önemli bir fırsat olduğunu aslında değerlendiriyoruz biz. 8 Şubat Perşembe günü enflasyon raporu yayınlanacak. Yılın ilk enflasyon raporu. Merkez Bankası Başkanı da ilk kez kamuoyu karşısına çıkacak burada. Merkez Bankası yıl sonu tahmini %36, piyasa beklentisi de %42 idi az önce söylediğim gibi. Şimdi bunun çok uzağında kalınırsa bu yıl hiç faiz indirimi olmayabilirdi.
İlk çeyrek enflasyon ve enflasyon beklentileri gerçekleşmelerine bağlı olarak piyasalarda faiz indirim beklentisinin iyice ötelenmesi ya da sınırlı bir faiz artırımı fiyatlaması bile söz konusu olabilir. Bunu bu hafta içinde görmüş olacağız. Bilanço sezonu sürüyor. Önemli bir gündem yine hafta içinde o olacak. Borsa İstanbul'da Garanti Bankası, Akbank, Yapı Kredi gibi büyük bankalarla başlayan bilanço sezonu bu hafta sigorta şirketleri ağırlıklı olarak devam edecek. Bu hafta finansal sonuçlarını açıklaması beklenen şirketlere baktığımızda pazartesi günü 5 Şubat günü Anadolu Hayat Emeklilik, Anadolu Sigorta ve TSKB'nin bilançosunun gelmesi bekleniyor. 6 Şubat günü Vakıfbank'ın, 8 Şubat günü Aksigorta'nın, 9 Şubat'ta da AGESA'nın bilançoları bekleniyor. Bu bilançoları da izliyor olacağız ama bilançoların etkisinin sınırlı olduğunu görüyoruz artık. Neden? Çünkü enflasyon muhasebesi dolayısıyla finans dışındaki şirketlerin bilançoları biraz daha gecikecek. Hatta ilk çeyrekle 2023'ün son çeyrek bilançolarının aynı döneme denk geldiği bir ilginç bir ortam olacak önümüzdeki dönemde. Yurt içinde haftanın diğer verilerine bakacak olursak reel efektif döviz kuru, sanayi üretimi, Türkiye'nin 2023 yılı nüfusu gibi veriler takip edilecek. İki rapor yayınlanacak. Bir tanesi aylık fiyat gerçekleşmeleri ve az önce de söylediğim enflasyon raporu. Bu enflasyon raporu piyasa en çok buna rağbet gösterecek. Bunu dikkatle izleyecek. Küresel tarafa baktığımızda Çin enflasyon verisi orada öne çıkıyor. Perşembe günü açıklanacak. Çin enflasyonunun deflasyonist baskıların arttığını göstermesi bekleniyor. Bu global piyasalar açısından oldukça önemli. Ocak ayı tüketici fiyat endeksinin bir önceki ayki eksi 0.3'e kıyasla eksi 0.5 olarak gerçekleşeceği piyasa çevreleri de tahmin ediliyor. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin biliyorsunuz. Sürekli zayıf talep, emlak sektöründeki yavaşlama, orada ciddi sorunlar vardı geçtiğimiz haftalarda ve kırılgan bir yatırımcı duyarlılığı Çin ekonomisini zorluyor. Geçen hafta FED ve İngiltere'nin ardından bu hafta Avustralya, Hindistan, Meksika gibi gelişmekte olan, gelişmiş ve gelişmekte olan bazı ülkelerde de yine faiz kararları takip ediliyor olacak. Amerikan borsalarına baktığımızda geçen hafta Facebook gibi, Amazon gibi beklentilerin üzerinde iyimser gelen bilançoların etkisiyle Amerikan hisselerinde bir nevi rally gördük. Bu hafta bunun devam edip etmeyeceğini izleyeceğiz. S&P 500 Amerika istihdam raporunun da katkısıyla 4958 puan ve üst üste 4. haftada yükselerek yeni zirvesini görmüştü. Amerika'da bu hafta Walt Disney, Pepsi gibi S&P 500 şirketlerinin finansal sonuçları açıklanacak. Yine S&P'ye etkilerini, Amerikan borsalarının etkilerini görmüş olacağız. Gelelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'a baktığımızda geçen hafta %3.83 yükselen BIST 100 endeksi tarihi zirvelerini gördü. Tarihi zirveden de kapanış yapmıştı Cuma gününü. Pazartesi günü açıldığında yine 8784 seviyeleri bu yayını çektiğimiz anda görmüş olduğumuz zirveydi ve bunun da yine tarihi zirveler olduğunu görüyoruz. Bu yukarı seyrin devamını bekliyorum ben. Daha önce TL bazlı zirvemiz aylarca konuştuk biliyorsunuz. 8562 seviyesiydi. Orası geçilememişti. Şimdi o seviyeyi kırdı ama dolar bazlı olarak bu nokta 312 dolarlara denk geliyor. Orası da 312 dolar bugünkü kurla çarptığınızda yaklaşık 9500 seviyelerine denk gelir. Yani düzeltmeler olsa bile yeni hedefimiz artık 9400-9500 seviyeleri olacak. Son dönemde endekste ağırlığı yüksek olan bazı hisselerle endeksin yukarıya çekilmeye çalışıldığını da görüyoruz. Bir gün Türk Hava Yolları piyasayı sürüklüyor. Geçtiğimiz hafta örneğin Perşembe günü Koç Holding piyasada oldukça etkindi. %6-7'lik bir prim yaptı. Cuma günü de bir yabancı kurum nedeniyle JP Morgan'da yanılmıyorsam bir raporu vardı. Sabancı piyasayı sürükledi. Şimdi bu durum bir süre daha devam edecek görünüyor. Enflasyonda yukarı seyrin de borsayı destekleyeceğini ben düşünüyorum. Çünkü borsa enflasyondan beklenen bir finansal ürün. 2022 yükselişi bunun göstergesiydi. Ben Şubat'ta da enflasyonda yukarı seyrin devam edeceğini, seçimler sonrası 1 Nisan'dan itibaren kamu zamları ile birlikte seçim öncesi yapılmayan kamu zamlarının da etkisiyle enflasyondaki canlı seyrin baz etkisinde düşüş olsa bile devam edebileceğini düşünüyorum. O nedenle borsa hala revaçta olmaya devam edecek diye düşünüyorum ben. Hisselab platformundan bir tablo paylaşmak istiyorum sizinle. Burada 8'den fazla analistin rapor yazdığı hisseleri görüyorsunuz. Bu hisselerde de analistlerin ne kadar al, tut ya da sat dedikleri görülüyor. Eğer al %100 ise tüm analistler, o hisseyle ilgili rapor yazan tüm analistler al vermiştir. Burada gördüğünüz gibi Coca-Cola gibi, Mavi gibi, Migros gibi, TAV gibi, Turkcell gibi, Türk Hava Yolları gibi ve Pegasus gibi hisselerin raporlarının tümünde al tavsiyesi verilmiş. Bazı raporlarda tut tavsiyesi verilmiş. Son dönemde zaten sat tavsiyesi verilen rapor yayınlanmıyor. Burada da analistlerin sat tavsiyesi çok fazla vermediklerini, hatta hiç vermediklerini görüyoruz. Bu da sizin yatırım kararlarınızı alırken acaba analistler ne düşünüyor bu hissemle alakalı diye sorarsanız size fikir vermesi açısından iyi bir gösterge olacaktır. Kısaca bu hafta başlangıcında anlatacaklarım bu kadar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.